Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Money Pro Kart nasıl aktif hale getirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kartınızı aktifleştirmek için Migros müşteri hizmetlerini ya da Money müşteri hizmetlerini aramanız gerekiyor. Müşteri hizmetlerinden bu işlemi yapabilirsiniz. Money müşteri hizmetleri 0850 240 çift 0 veya Migros müşteri hizmetleri olan 444 1044'ü arayarak iki numaradan birisini arayabilir ve Money Pro kartınızı aktif hale getirtebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.